beşinci Sınıf Kazanım Kavrama Testleri sayfa yüz kırk dokuz cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. beşinci Sınıf Kazanım Kavrama Testleri cevapları. Sayfa bin dört yüz doksan bir. Allah'ın gücünün her şeye yettiğini ifade eden isim aşağıdakilerden hangisidir? A. Kadir. B. Basar. C. Rahim. D. Semi. Cevap A. İkinci. I. Merhameti çok geniştir. iki. Gücünün bir sınırı yoktur. üç. Bir şeyin olması için dilemesi yeterlidir. Numaralanmış yargıların hangileri Allah'ın Kadir ismiyle ilgilidir? A. Yalnızlığı. B. Yalnız iki. C. I iki. D. iki ve üç. Cevap D. Üçüncü aşağıdaki ayetlerin hangisi Allah'ın Kadir ismiyle ilişkilidir? A. Şüphesiz Rabbim duayı işitendir. İbrahim Suresi otuz dokuzuncu ayet. B. Allah her şeyi hakkıyla bilendir. Enfil Suresi yetmiş beşinci ayet. C. O her şeye hakkıyla gücü yetendir. H D Suresi dördüncü ayet. D. O Rahmandır, Rahim'dir. Fatiha Suresi üçüncü ayet. Cevap C. Dördüncü. I. Merhametinin sınırı yoktur. iki. Ahirette amellerin karşılığını verecektir. üç. Gücünün yetmeyeceği hiçbir şey yoktur. Numaralanmış bilgilerin hangileri Allah'ın kudreti ile ilgili değildir? A. Yalnızlığı. B. I iki. C. I üç. D. iki ve üç. Cevap B. Beşinci insanın isteklerini Allah'a iletmesi, ondan yardım dilemesidir. Bu tanım aşağıdaki kavramlardan hangisine aittir? A. Tevhid. B. Dua. C. Hanif. D. İhlas. Cevap B. Altıncı dua ile ilgili aşağıdaki yargıların hangisi doğru değildir? A. İnsanı Allah'a yaklaştırır. B. Allah'tan yardım istemektir. C. Allah'ın güzel isimlerini bilmektir. D. Allah'la iletişim ve irtibat kurmaktır. Cevap C. beşinci Sınıf Kazanım Kavrama Testleri, Türkçe, Matematik, Fen Bilimleri, Sosyal Bilgiler, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, İngilizce, sayfa yüz kırk dokuz cevabı. İle ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.